...hiçim yok diyordun. Nasıl kıstırdık ama seni? Suçsuz, günahsızım. Beni niye buraya getirdiniz anlamadım. Tüm olaylar senin liderliğinde gerçekleşti Savaş. Ne alakası var? Ben kimseye sıkmadım, sıktırmadım. Cihat sarsılmaz nerede Savaş? Ne bileyim nerede? Cihat'la aramız abisinin intikamını aldığından beri bozuk. Ona destek vermediğimiz için bize gönül koymuş. Uzun zamandır ne gördüm? ...ne de kendisinden bir haber aldım. yanındaki diğer firarlarla eylemlerde Cihat'ın da olduğunu biliyoruz. <laughs> Artık bizi kandıramazsınız, savaş! Ne koydun bu topu? Kalemimizi kırdım lan! Konuşma lan! Delikanlı adam nasıl değil, icat yapar onu! Kim kimi sikmez onu amına koyayım! Lan, yürü lan, lan! Siktir git lan! Senin işi hallettim. Eyvallah. Para nerede? Biz sözünleri insanları